Bu e, olayı dün başladığımız hayırlısıyla.
Hocam gayet başarılı olacağız inşallah.
İnşallah. Gizli gizlilik e, sınırıyla, firma K G K sınırlarıyla firmalara ulaşmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
İnşallah hepimizin niyetimiz o hayırlısıyla.
Evet, evet. Öğrenciler zaten e, meraklı.
Evet.
Gerçekten iyi ücretler de kazanmaya başladılar.
Değil. E, O S B'lerin de bir taraf olması lazım bu işte.
Aynen. Şimdi biz tek...
Verilmesi.
Aynen, aynen. Şimdi hocam.
Hakikaten buranın bir e, kırk bin kişinin, otuz bin kişinin çalıştığı değil.
Evet.
Bizimkiler e, ne derler ona?
Nitelikli.
Nitelikli eleman, e, aranan eleman, e, gittikleri yerlerde hakikaten o e, firmanın e, omurgası olan çok kısa sürede hemen bir cep telefonu arayüzüyle girdiği anda bizim
Evet. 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 Aynen öyle.
Bir ülkenin gelişmesi için meslek eğitiminin ne kadar önemli olduğunu dün Sayın Cumhurbaşkanımızın da ağzından bizzat duymak memnuniyetini yaşadık. Gerçekten dünyanın gelişmiş ülkelerine baktığımız zaman meslek eğitimine ne kadar önem verdiklerini görüyoruz. Yani meslek eğitimiyle gelişmişliğin beraber yürüdüğünü hep beraber görüyoruz. E, dün de Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla organize sanayi bölgemizde irtibat büromuzu açtık. Umuyorum ki bundan sonra daha iyi gelişmeler olacak ve belki beş yüz bin yahut da bir milyon insanımıza istihdam, iş imkanı sağlanacak. Bir de eleman bulamıyorum diyen iş insanlarımıza da eleman ihtiyaçları halledilmiş olacaktır. Çok hayırlı bir iş olmuştur. Öğrenciler hem öğrenci oluyorken hem de para kazanacaklar. Bu da çok güzel bir iş oldu. E, tabii burada asıl bir konu var. Bunların statülerinin düşmeyeceği, yani bu okullarda okuyan gençlerimizin statüleri düşmeyecek, statüleri de artacak. E, bunu görmeleri lazım. Hem bu çocuklarımıza hem bu onların ailelerine statülerinde artı değer olacağını anlatmak lazım. Ama meslek sahibi olmak, meslek eğitim merkezinden mezun olmak gerçekten bir meslek sahibi olmuştur. Hem e, eğitim hem de pratik hem de teorik olarak iyi bilgilerle donatılmış olacaktır bu insanlar. Ülkemizin buna çok ihtiyacı vardır. Alın terinin yanında akıl teri akıtacak gençlerimiz ülkemizin gelişmesine çok ciddi katkılar koyacaklardır. Türkiye kişi başına milli gelirini arttırması için katma değeri yüksek ürünler üretmek zorundadır ve onları satmak zorundadır. Bunları yapabilmek için akıl terine ihtiyacımız var. Akıl teri ustalarımızın, kalfalarımızın eğitimli olmasıyla gerçekleşebilir. Dolayısıyla meslek eğitim mezunu gençlerimizin yanında en azından bir, bir miktar matematik bilecekler. Yani akıl teri akıtacaklar. Yaptıkları işi daha başarılı yapacaklar. Ülkenin ekonomisi gelişecek. Daha konforlu bir yaşam o gençleri bekliyor. Bu gençlerimiz mezun oldukları gün, mezun olmadan bile işlere hazırdır.
Ve Türkiye'de de bunlara gerçekten sanayicinin ve her koldaki iş insanının ihtiyacı vardır ve bu sorunun çözülmesi ülkemizin gelişmesi için çok önemli bir katkı sağlayacaktır.
Bugün e, devletimizin aldığı kararlar neticesinde çok mutlu bir günü yaşıyoruz. E, mesleki eğitim merkezlerimiz hak ettiği yeri buldu. E, gerçekten e, ortak olacakları, arkadaş olacakları organize sanayi bölgesinde bugün itibariyle e, irtibat büromuzu açtık. Gerek bölgemizde gerekse diğer ilçelerde de organize sanayi bölgesine gerekli olan işte çırak, usta, kalfa, ustalık eğitimleri, usta ölçülük eğitimleri gibi artık buradan irtibat büromuzdan göndereceğiz. otuz iki alan ve dalda, yüz seksene yakın alan ve dalda bölgemizin organizenin ihtiyacı olan tüm elemanları birlikte yetiştireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle iki bin yirmi üç Cumhuriyetimiz yüzüncü yılı vizyonuyla iki bin on yedi yılında efendime söyleyeyim devlet olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın vizyonu ve misyonu mesleki eğitim olarak algılanmıştı. Hedefimiz iki bin yirmi üçte dünyada ilk ona girmek şeklindeydi. Bunun için de tabii altyapımızın hazır olması gerekiyordu. iki bin on yediden itibaren şu andaki bakanımızın bakan yardımcılığı süreçlerinde milli eğitimle ilgili, mesleki eğitimle ilgili devrim niteliğinde kararlar alındı. Özellikle öğrencilerin yetiştirilmesi için ustalarıyla birlikte oldu. Bizim kadim kültürümüz ahilikteki gibi artık uygulamalı dersler, ustalık, efendime söyleyeyim bütün çalışmalar, torna, freze gibi hepsi, bütün makinacılık, metalcilik, kaynakçılık artık ustaları vasıtasıyla öğretilecek. Öğrencilerimiz haftada bir gün okula geliyor. Diğer günlerde ustalarından mesleğin püf noktalarının hepsini öğreniyorlar. Ayrıca devlet büyük bir teşvik yaptı. Daha önce küçüktü bu teşvik, büyütüldü. Asgari ücretin yüzde otuzu kadar yeni okula başlayan on altı yaşındaki, on dört yaşındaki bir çocuğumuza, yani bugünün parasıyla bin iki yüz elli lira gibi bir destek. Ayrıca e, sigortalarını da biz e, devlet tarafından okullarımız, kurumlarımız ödüyor. E, bu büyük bir teşvik oldu. on ikinci sınıflar onda geleceğim. on ikinci sınıflarda yüzde elli, onlarınki de iki bin iki yüz gibi ama bizim bölgemizde özellikle işverenler de bu devletin e, fedakarlığını görünce zannediyoruz bir o kadar da üstüne koyuyorlar. Bizim e, binlerce mühendis yerine sahada organize olmuş, işini iyi bilen, e, kariyerini seçmiş e, elemanlara ihtiyacımız var. O yüzden de mesleki eğitim e, merkezleri çok iyi bir tercihtir. İşte bizim arkadaşın dediği gibi yani sekiz buçukta gel, beşte git ya oraya iş yapmak. Götürebilirsin. Mesela özellikle e, metalcileri, makinacıları, motorcuları.
Evet. Evet. Evet.